Avrupa Birliği dönem başkanlığını Polonya'dan devralan Danimarka, Avrupa Birliği'nin iş başında olduğunu belirtti. Kopenhag'da Avrupa Komisyonu heyetiyle bir araya gelen Danimarka Başbakanı Helle Thorning-Schmidt, önceliklerinin ekonomik büyümeyi sağlamak ve sürdürülebilir kalkınmayı teşvik etmek olduğunu ifade etti. Avrupa'yı kasıp kavuran ekonomik krize ise hala çözüm aranıyor.
We need more
Euro bölgesinde daha fazla koordinasyon gerekiyor. Bunu bütün üye ülkeler arasında dayanışma ve birliğin temel ilkelerini göz ardı etmeden yapabiliriz.
all the member states.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Avrupa Birliği'ne katılan Danimarka, Avrupa Birliği dönem başkanlığı görevini yedinci kez üstleniyor. Danimarka'nın Avrupa Birliği dönem başkanlığı birlik tarihinin en kritik zamanlarından birine denk geliyor. Avrupa'daki ekonomik krizin iki bin on ikide de kötüye gitmeye devam etmesi bekleniyor.